Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk İpek.
Seninle bu güzel günde birlikte olmak çok keyifli.
Benim için de öyle.
Artcrowdistanbul'da devam eden yeni sergin 0003 ile ilgili olarak konuşacağız. Öncelikle serginin isminden biraz bahsedelim. Sen serilerine böyle ilginç isimler veriyorsun. Saat dilimleri üzerinden adlandırıyorsun. Bundan birazcık bahsetmek ister misin?
Fotoğrafik seriler halinde çalışıyorum ve bu serilerin her biri mutlaka birer psikiyatri terimini isim olarak alıyor kendine. Ve bu fotoğrafik serilerin içindeki fotoğrafik işlerin her birinin ismi de birer saat dilimi. Saat dilimi olmasının sebebi benim çok klişe bulduğum bir tanım yüzündendir fotoğrafla ilgili. Anın tespiti denir. Bu en azından benim fotoğrafik imgelerim için geçerli değil. Çünkü ben tek bir kare fotoğrafla çalışmıyorum. Aksine birden fazla fotoğrafik karenin bir araya getirilmesinden oluşmuş bir son kareyi ortaya çıkartıyorum. O son karede de kendisini oluşturan fotoğraf sayısı kadar an var zaten. Dolayısıyla hangi andan bahsediyoruz? O zaman ben bunlara kesinlikle bağlantısız olarak rastgele seçtiğim bir saat dilimini isim olarak veriyorum. Fotoğrafik imge üretme motivasyonum çeşitli görme bakma biçimlerini, çeşitli zihin durumlarını ve bunlardan çıkan alternatifleri ortaya dökebilmekti. Kurgu mekanlarda yaptığım buydu şimdiye kadar. Bunu buradaki beden üzerinde de uyguladım. Aynı bedenin çeşitli varyasyonlarının bir araya gelmesi bir kere bu çeşitliliği sağlıyor zaten. Ve Seduction Theory Freud'un önemli bir kuramı, 1896 yılında yayınladığı bir makaleyle tanımladığı bir kural. Baştan çıkarma teorisi, baştan çıkarma olgusunun etrafında geliştirdiği bir teori. Özellikle histeriklerin etiyolojisinde geçerli olan, yer bulan bir teori. Ayrıca Freud şundan da bahsediyor. Gözün hazzı dediği bir şey var. Skopofili dediğimiz. Bu da cinsel bağlamda göz fotoğrafa bakma ve ondan zevk alma biçimi açısından önemlidir. Burada kastedilen şey de bu. Ben bu şekilde bağlantı kurdum. Bu ne demek? Herhangi bir çıplak beden görüntüsüne bakıldığında, ne zaman bakılırsa bu görüntüye karşılık vermeyi gerektiren bir takım kodlar karşımıza çıkıyor. Kültürel kodlar karşımıza çıkıyor. Burada bu seride önemli üzerinde durduğum şey bu kodları yıkmak üzere yola çıkışımdır. Yani bu seride klişe erkek fantazileri ve beklentileriyle ilişkili kalıplardan uzak, hatta belli vücut bölümlerinin olmayışıyla o bedenin de insanın da orada olmadığı bir durum söz konusu. Nedir? Şimdiye kadar özellikle nü resim ya da fotoğraflarda, özellikle fotoğraflarda işte siyah ve beyazın ve ara tonlarının kullanıldığı böyle incelikli bir ton anlayışı vardır. Bu da klişelerden bir tanesidir ve burada bunların bu tonlardan uzak olup kırmızı oluşu, monokrom kırmızı oluşu da tam bu yüzdendir. Kodları yıkmak üzerinedir. Sergide en önemsediğim şey kadın bedeni olması demek. Kadınlık ve cinsiyet meseleleri alanına girdiğim anlamına gelmiyor. Tam tersi. Bunların bahsedilmemesi gerektiğini düşündüğüm bir sergi bu.
Psikiyatriyle ve psikanalizle olan ilişkin nasıl başladı? Sanatının merkezine nasıl böyle oturabildi?
Hep söylediğim gibi insanın herhangi bir eyleminden, dolayısıyla yaratıcılıktan da bahsediyorsak psikoloji, psikanaliz, psikiyatri ve hatta nöropsikiyatriden de bahsediyoruz demektir. Bunlar benim için, benim yaşamımda çok önemli olan şeyler. Yaşamı anlamlandırmak üzere kendimi yakın bulduğum söylemler bunlar. Ve bu söylemler madem yaşamım içinde yer alıyor, o zaman yaşamımın içinde asıl yeri tutan sanat üretimi de yer almaması imkansız. Aksi mümkün değil. Çünkü bu psikiyatri ve nöropsikiyatri özellikle ruh ve sinir kavramlarını birbirlerinden ayrıldıktan sonra paylaşırken doğru bir paylaşım yapmadılar. Burada asıl önemli olan şey her ikisinin de konusu zihin. Kullanılması gereken kelime bu. Meseleleri bu her iki disiplinin de meselesi zihin. Aslında bu ne demek? Beyin fonksiyonları demek. En önemli şey o.
Parapraksis serisini neden Seduction Theory ile birlikte sergilemek istedin?
Birlikte sergilemek istedim. Hatta ikisini birbiriyle gerilim içinde sergilemek istedim. Çünkü bu iki serinin yarattığı biçimsel kontrast ve gerilim zaten serginin plastik dilini ve amacını oluşturuyor. Aksi mümkün değil. Şimdi seduction teoriyi az önce açıklamıştım baştan çıkarma teorisi olarak. Parapraksisten kısaca bahsedeyim. Bu da sergiyi oluşturan ikinci serinin adı. O da bir psikiyatri terimi. Anlamı da yanlış bir hareket, dil sürçmesi, işte bir eşyayı yanlış yere koyma gibi hafıza yanılmalarını ifade ediyor. Ve bu seriyi oluşturan içerik ile, yani kurgu mekanlarla doğrudan bir anlam bağlantısı yok bu terimin. Seduction teoride O da bir psikiyatri terimiydi ve içindeki fotoğrafik imgelerle bir bağlantısı vardı. Parapraksiste bu söz konusu değil. Her zaman da o terimle içeriğindeki işlerin bağlantılı olması gerekmiyor zaten. Şöyle bir gerilim yarattı bu iki seri birbiriyle sergilenirken. Bir kere bedenin bulunduğu mekansal koordinatları yok ettim burada. Seduction Teori'deki görüntüleri hazırlarken. Dolayısıyla mekanı boşluktan oluşturmuş oldum. Mekansal göndermelerin olmadığı bir boşlukta kalan bedenin, bu kadrajın da tam böyle dışına çıkacakmış gibi duruşu, bedenin tanımlanabilir bir mekanının da olmadığını gösteriyor. Bedenin içinde bulunduğu ve tanımlanabilir bir mekan yok ama bedenin kendisi mekan haline geldi. Zihnin mekanı oldu, görenin ve bakanın algıladığı bir mekan oldu. Bu minimal bir yaklaşım. Halbuki yanında buna eşlik eden diğer serinin fotoğrafik imgesi de tam tersine mekanın olduğu ve karmaşık bir mekanın olduğu, evet, hiç de minimal olmayan bir durum.
Ve bedenin olmadığı.
Onların ikisi bir araya geldiğinde böyle bir biçimsel kontrast yaratıyor. Ben bedeni mekanın içinde ne bedeni form olarak severim. Geometrik formlar vazgeçilmez bir parça işimi üretirken. Ama bu formlardan yuvarlak olanları benim zihnim kabul etmiyor bir türlü. Keskin hatlar benim için önemli. Bu formları kabul etmediği için de bir mekanın içinde beden görmek istemiyorum. Ama kurgu mekanların içinde de direkt olarak bedeni görmemenize rağmen o bedenin izini buluyorsunuz. Hem izleyicinin bakışıyla hem de olmayan kişinin o mekanda bıraktığı izleri takip ederek.
Bir de bu çok güzel bir şeye değindim. Buna da değinmeden geçmek istemiyorum. Yuvarlak formlarla aram iyi değil dedin.
<laughs> Değil, evet.
Bu köşeli olma durumu senin hani bu kontrolcü yapın, netlik araman, bazı şeyler üzerinde kontrol sağlamak istemen. Aslında biraz bununla da ilintili galiba. Ölçüp biçebildiğin bir şey ya da kontrol edebildiğin bir şey.
Kontrolle ilgili olup olmadığını düşünmedim ama sen söylediğin zaman mümkün. Kontrol önemli çünkü orada niye önemli olmasın? Ama asıl söylediğim şey ilk sorunda da Cevaplarken bahsettiğim gibi iç mimarlık eğitimi aldım, tasarım eğitimi aldım. Bunun bana kazandırdığı o görme ve bakma biçimleri, keskin hatlar, lekeler, ışık, gölge, onlardan vazgeçemeyeceğimi de söyledim. O dili benimsedim ve işte zihnimin biricikliği de bir diğerine göre, mesela sana göre biricikliği de tam da burada. Evet, benim zihnim organik form diyebileceğimiz bu yuvarlak hatları kabul etmiyor. Figür ve beden de tam böyle bir şey. Ama sadece formlardan da ibaret değil, yeri geldiği için söyleyeyim. Dediğim gibi bir şeyi göze sokmak gerekmiyor. Mekanın içinde insanın varlığı, mekan benim için önemli, çalışmaların temelini oluşturuyor. İnsanın varlığının olması için kendisinin gözükmesi gerekmiyor. Aksine o olmadan, orada olmayan şeyi gösterebilmek amacım. İşte bu Michelangelo'nun Davut ve Golyat'ı gibi. Baktığı yerde, izleyicinin ve sanatçının baktığı yerde olmayanı görmek ve göstermekle alakalı. Baktığım için var zaten.
Psikanaliz de böyle bir süreç aslında.
İşte oraya da bağlıyorsunuz, doğru. Son derece doğru. Evet.
Kırmızı meselesine dönmek istiyorum. Kırmızı senin işlerinde sürekli ön planda olan bir renk. Hatta kullandığın tek renk, monokrom dışında. Ve bu sergide çokça karşımıza çıkıyor. Nedir bu kırmızı meselesi? Neden kırmızı ve nasıl bir yerde duruyor senin için? Senin sanat dilinde nasıl bir anlam içeriyor?
Fotoğrafik imge üzerine çalışmaya başladığım ilk yıllardan beri zamanla prensip haline gelen bir plastik dil var. Bu dilin içerisinde renkten bahsedecek olursak, şimdiye kadarki bütün işlerim siyah beyaz, ara tonlar ve içinde patlayan tek bir renk. Mesela kırmızı, mesela mavi gibi. 2016 yılında akıl hastaneleriyle ilgili seriler çalışmaya başladım. Bununla ilgili bir sergim de vardı biliyorsunuz. O sergiden itibaren kırmızı hakim renk olarak devreye girdi. Kırmızı ve tonlarının kullanıldığı fotoğrafik imgeler üretmeye başladım. Bunun tekinsizlikle de bağlantısı var elbette. Çünkü başta da söylediğim gibi bu çok önemli bir kuram, belirleyici bir kuram. Buradaki kırmızı, bedenlerdeki kırmızıya geldiğimiz zaman az önce söylediğim o erkek, klişe erkek bakışı, beklentiler, görmeyi bekledikleri şeyi onlara göstermemek adına yaptığım bir şey. Biliyorsunuz kırmızı bu elektromanyetik spektrumda sınırlardan birinde yer alır. En uzun dalga boyundadır. Ve bir adım ötesi, bir tık ötesi artık insan gözünün göremeyeceği bir durumdadır. O sınırda olma hali benim için önemli ve tekinsiz olan şey zaten.
Ve kontrolü yitirmeyle ilgili bir boyutu da olduğunu düşünüyorum.
Yitirmek üzere olunduğuyla ilgili bir şey var.
Artı renk körlüğü diye bir şey var biliyorsunuz. Retinadaki bir bozukluk bu. Işığı dalga boylarına göre algılayan bir retinamız var ve buradaki bozukluk kırmızı rengi algılamamayı getiriyor. Şimdi bu resimlere renk körü birinin baktığını düşünün. O zaman da bambaşka bir algı ortaya çıkacak ki zaten yapmak istediğim o çeşitli ve kendine özgü biricik algıların oluşturduğu alternatifi göstermek. Yani bu kırmızı imgelere kim bakarsa başka bir şey görmüş olacak.
Ben aslında bu online sergi deneyimini çok merak ediyorum. Senin açından nasıl bir süreç oldu? Mekanı da zannedersem tasarlaman gerekti sergiyle birlikte. Ve bir iç mimar olarak burada farklı bir kas devreye girdi. Hem işleri hem mekanı planlamak, tasarlamak. Bu noktada şunu merak ediyorum aslında. Online sergi yapmak. Bu senin için nasıl bir deneyimdi? Artık yeni normalimiz haline gelen bir şey senin açından nasıl oldu?
Bu ilk kez deneyimlediğim bir süreç ve benim normalim değil hala. Onu söyleyebilirim kesinlikle.
Hı hı.
Normalim olmasını da istemiyorum, istemem. Artcrowdistanbul'un kurucusu ve küratörü sevgili Chanel'le normal bir süreç geçirdik. Sanki sanal mekanda değil de gerçek bir mekanda sergi açacakmışız gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla üretim safhasında normal dediğimiz şeyden farkı olmadı. Ama sergilemeye geldiğimiz zaman bana o fırsatı da verdi sevgili Chanel. Mekanı da işlerin algılanmasını istediğim biçimde düzenlememe imkan verdi. İşte arkadaki koyu renk duvarlar, işlerin yerleşimi. Çünkü aynı seri içinde kendi içinde gruplaşan fotoğrafik imgeler var. Onların hangileri birbirinin arkasından gelecek, nasıl bir sırayla izlenecek.
Bir yandan
Bu anlamda müşteri gibi de oldu. Yani hem ben onun sanatçısıydım, hem o benim iç mimarlık anlamında düşünürsek sanki müşterim gibiydi. Ben şöyle düşünüyorum, sanatçı, sanat eseri ve izleyici arasındaki iletişimin bir arada olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun yerine hiçbir şeyin tutmayacağını düşünüyorum.
kesinlikle.
Evet, bugünün ekonomik koşulları, belki bir fotoğraf üretiminin maliyeti göz önüne alındığında avantajmış gibi gözükebilir bu sanal mekan. Ama değil. Çünkü burada şöyle bir dezavantaj da var. Teknik bir şey bu. Biliyorsunuz bütün bilgisayarların, cihazların renk kalibrasyonu birbirinden farklıdır. Dolayısıyla fotoğrafik imgeyi ürettiğim ortamda oluşturduğum bir atmosfer var. Rengiyle, tonuyla. Onların birazcık sapması bambaşka bir atmosfer haline getiriyor başta planlananı.
Ve senin kontrol saplantın için çok büyük bir tehdit oluşturuyor bir yandan da.
Evet, kesinlikle onu kontrol edemezsem iş biter. Ya benim gördüğüm rengi görmüyorsa o, Ki zaten bunun aslında insan gözünün hani o bahsettiğim kendine özgü yapısından dolayı zaten sapmalar ister istemez olacak. Bir de onu arttıracak bir sanal mekan, bir ekran koyduğunuzda araya daha da benim için kötü bir hale geliyor. Ayrıca bir sanat eserinin içinde ses olabilir, koku olabilir. Bunları sanal ortamda görmeniz, hissetmeniz mümkün değil. Ben bir an önce gerçek mekana dönmek istiyorum <laughs> açıkçası.